Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir tane bu oyunu oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Play.
Bir tane ceviz.
Hadi gelin başlayalım bakalım nasıl oynayacağız.
Abi cevizler nereye gitti biliyor musun? Abi o sizin ektiğiniz ceviz
Polis öldü orada.
ileriye. İçeride var. Hadi getirin şuradan bir
Tabii tabii. <laughs> Bunu mavizemden çekiyorum. Nasıl böyle yapıyorsun diye. Sanmayın.
Canım işte bu bak. Bu canım gösterdiğim bu. Yapma.
Ben şimdi ne fark ettim? Ama arkadaşlar benim Kerem abim YouTube kanalımı değiştirmiş.
Yapraklarına bak.
O zaman bunu çok üzüldüm. Bunu zaten ben Kerem abimin hesabını soracağım bunu. Ve
Enteresan bir şey gibi biraz gibi yetiştirdi. Gel, gel buldum. Ateş. Ateş.
Sen kabını etini ben bunu da götüreceğim.
hala inanmıyorum. Şunu da şöyle ortaya alalım.
Bak nerede gece o şeye de sana yapaya. Yapaya.
Nasıl kayboldu? Burası iyi ama atlarken böyle oldu. Buraya koydum. Böyle böyle.
Bizimkiler ne yapıyor abi? Bizim evin adamı.
Merhaba.
Sen çiğneme mi?
Hasan benim kulaklığımı gördün mü?
Efendim?
O zaman gel.
Benim kulaklığımı gördün mü?
Benim kapı, ben evde yokluğumu fark ettim mi?
Tam orada ödül vardı ha. Şöyle şunu.
Ha? Yok. Eye bak.
Arkadaşlar ben neden her oynayışımda dilimi çıkartıyorum acaba? Polis öldü. Hadi bakalım, orada ödül var. Sağlamıyordum arkadaşlar. Size espri olsun diye yaptım. <laughs> Evet, ölmedi. Çok mantıklı değil miydim? Ben en mantıklı kişiydim bence. Ama genelde şuraya alabilirim kendimi. Oha, kendim hareket ettiriyorum, duruyor ya. Şimdi yerini değiştiriyorum. Şimdi buraya alalım bakalım. Ya tamam, uyuyor dedim ya size. Arkadaşlarım şimdi kutu kazanmıştım demin gördüğünüz gibi. Şimdi tam istediğim çıktı. Bakın şimdi ne olacak. Öldüğümde geri devam edebileceğim. Hadi gelin. Şimdi ne olacak bakalım.
Yani mahvedin.
Bak hele bir gün daha gidersen.
Ha bak. Gördünüz mü? Devam edebiliyorum.
İnsanlıkla
Hadi yürü bakalım.
İnsandaki stres ve elektriği birebir alıyor. Yarın senin ayakların olacak.
İnşallah yine kutu kazanırım.
Yukarıdan çıkar. Yukarı elemeyin lan.
Hayır, seni istemiyorum ayı.
Lan.
Kendime neden böyle yaptıysam çok salak biriyim ya ben. Ondan olabilir. Kutu kazandım. Kuzu kazandım. Kuzu ne ya, kutu?
Makarna diyorsun diyor. Şaka mı söylüyorsun? Bak yaşlarının acı bunu aynısını yapın. Ne bu?
O harada kazandım. Kazandım ne? Kazandım. Kaf. Noni polisin <laughs> dediğim an ölüyorum sırasında gitmiş, ilk defa gördüm. Şuraya tıklıyoruz. Bakalım bakalım. Bakalım. Yine neyse, çok seviyorum arkadaşlar. Nasıl? Ama size hareket ederim. Daha ne istiyorsunuz? Abone istiyorum ben. Abone istiyorum. Yani abone, bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Tabi atıyorsunuz. O kadar da abartmayın. Yalnız ben ödül aldığımda heyecanlandığım için pek değişik oluyorum.
Onun fazlası yok.
Elimde bir şey varmış.
Göteyi açarsanız son katları biraz. Katları biraz. Katları biraz gösterdi oranı.
Lobilerim burada. Videoyu durdurdum, geldim, başlatmışım, evet. Başlatmışım. İyi ki. Polisini şaşırtmayı severim.
Ama bu arkadaşlar siz sakın böyle polislerinizden kaçmayın. Doğrusu ben etrafta koronavirüs bitti. Ok. Ya bu böyle hep mi gelir bana ya? Bak burada bir şey kazandım. Aa bak bu. Toplu Gentleman. Gentleman. Sen dondurabiliyor muyuz? Bu. How are you? Finish lady. Hadi gelin arkadaşlar birazcık bir şeylere bakalım. Ama bakamıyoruz. Biraz bakabiliyoruz. Hadi gelin bakalım. Bir şey oldu. Hayır.
Bebeğimi şarj açmadın anne, nerede?
Hasan Yağız'ın dünyasına gelin. Hasan Yağız'ın dünyasına birazcık bakalım. İnternet yoktu doğru. Beyinsiz kafam ya benim. İnternet bir şey bulmuşum. Bunu da. Evet, bunu çok istiyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlarım hayırlı olsun, koronavirüs bitti. Ve artık çok güzel sıra sıra dışarıda çıkacağız ama yaşlılar maalesef hala çıkamıyor. Koronavirüs çok az kalmış ama biz yine de dışarıya çıkabiliyoruz. Çok güzel uçuyoruz bunlarla. <laughs> Kurt diye yüzümüze çarptı kız. Böyle oynayacağım ben. Yatarak. Bu ama. Bu çok eğlenceli. Gentleman.
Gentleman. Salt. Gentleman. Ay pardon arkadaşlarım, sizle ilgilenmiyormuşum. Bunun için çok özür dilerim. Burada kutu vardı, onu alamadım. Böyle bir şey yaptım ben ne olur bunun içine böyle. Çok sevindim, çok sevindim. Yalnız kızım kotun inmiş.
Erdo. Anneannene bir tane koyalım mı?
Üstünü giyinsen iyi olur. Ya da bel çantasıdır o, bilmiyorum. Ters döndü. Ya Latif. Ya Latif.
O hangi?